Herkese merhaba, ben Anıl. Happy TV kanalına ve Dysmantle'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, ben sol alttaydım. Oraya şey geldi tabi. Ne geldi? Mini harita geldi. Mini harita geldiğinden dedim sağ altı alayım dedim. Sonra da silahlar görünmeyecek dedim. Bunun bir tık üstüne aldım. Yani oyun her köşeyi çok güzel değerlendirmiş. Bize yer bırakmamış. Hemen kampımıza oturalım ve yaptıklarımızdan bahsedeyim size. Ah, seviye atlamışız. Çok iyi. Ne? Toplayıcı bir. Doğada bulunan mantar, kuş yumurtası ve diğer faydalı kaynakları toplamaya başla. Biz bilmiyorum. Savaş. Canavarlara karşı yakın dövüş hasarı %5. Bak bu olur. Canavarlara karşı fırlatma hasarı %10. Bunu alırsan edineceğin toplam canavar %20. Ben iki bölüm arasında kasarken atıcı 1'i almıştım. Onda %10 veriyordu. Onun için parantez içinde işte fırlatma hasarı %20 olacak diyor. Atıcıyı aldık. %10 yaptık. Canavarlara karşı yakın dövüş yapalım. Daha şehirden çıkmadığımız için toplayıcı almamıza gerek yok. Bir sonraki seviyede belki toplayıcıyı alırız. Ben savaşçıyı almak... Uyku neymiş lan? Kamp ateşinde uyumak için uyku tulumunu icat et ve üret. Aa, direkt sabah ediyoruz öyle ha. Evet, bir sürü yeni şey açıldı bu arada. Şincük. Hemen bahsedeyim. Beyzbol şapkası ne veriyor? Blok hasarlamada %5, canavarlara karşı fırlatma hasarı %15. Bayağı iyiymiş lan bu. Zaten biz canavarlara karşı abi hasarımız kaç bizim? Nereden bakıyorduk ona? Koleksiyonlardan. Anahtarlar değil, diğer atıklar değil, ilgi yetenekler. Şimdi mucit zaten birinci seviyede açtığımız. Atıcı 1, o işte bize artı %10 veriyor. Bu da artı %5 veriyor. Nereden görüyorduk onu ya? Envanter miydi? Hah, envanterde aynen bakın. Canavarlara karşı fırlatma hasarımız %50 arttı. Abi bu bıçak yani 33 hasar veriyor ama vermiyor işte. Daha da fazla veriyor. Yani 40-45 falan veriyor şu an. Yakın dövüşte de %5 arttı. Levyede artık zaten levyeyi geliştirdim. Levye şu an %20 hasar veriyor olması lazım. Hasar bloklama %10. Şapkayı yaptığımızda daha da artacak tabii ki. Burada görebiliyor muyuz? Levyeyi göremiyoruzdur. Hemen ben tesisat geliştirden göstereyim. Evet. 4 bıçağımız var. Artık %40 hasar veriyor. %20 de bizim hasarımız var. Galiba öyle hesap. %10 falan da bizim hasarımız var. Öyle hesaplı galiba. Levye 20 hasar veriyor. %5 artımız var. Daha da fazla veriyor. Sırt çantasını da abi toplam 7 materyal var. Materyal yuvası var. Bunlardan da 6'şer tane alıyor.
Değil mi? Yanlış söylemedim bunu. 2, 4, 6, 7. Aynen 2, 4, 6, 7 tane farklı materyal alabiliyoruz. Bunlardan da 6'şer tane alabiliyoruz. Şimdi icat et ve ürete geldiğimizde. Abi beyzbol şapkası için bir tane plastiğe ihtiyacım var. Hiç sıkıntı değil. Bunu direkt yapacağım yani. Bu bayağı güzel. Kürek açılmış. Kürek ne işe yarıyormuş? Yer altında gizlenmiş şeyleri kazıp çıkarmak için kullanılır. Hasarı 5'miş. Zaten adam diyor ki bunu diyor dövüş için değil, yeri kazmak için kullanacağım diyor. Kürek de olabilir. Kan torbası bize 5 sağlık veriyor. Abi zaten sağlık basmaya zamanımız olmuyor. Nereden basıldığını da bilmiyorum. Tencere görev olarak yapmamız gereken bir şey. Hatta materyal yetiyorken yapalım. Tenceremizi ürettik. Uyku tulumu içinde. Uyku tulumuna da yetiyor ya. Kamp ateşinde uyuyabilmeni sağlar. Uyumak zamanı ilerlemesi geçici olarak iyi dinlenme bonusu. Güzel. Yap, uyku tulumunu da yap. Zaten ben bayağı bir şey kastım. Bunun için seviye 7 olmamız gerekiyor. Biz seviye 4'üz. Elektronik hurda 10 tane de plastik istiyor. Şimdi bir saniye. Öncelikle biraz kullandık tabii. 6 tane plastik. Tamam. Ha, bu arada menüye gelecek olursak. Bizim sığınağımız buradaydı. Biz oyuna burada başladık. Buradan yukarıya çıktık. Bu evi ben tamamıyla temizledim. Kırılabilecek her şeyi kırdım. Bu evin de tamamıyla temizledim. Bu evi de tamamıyla temizledim. Şu an kırabileceğimiz her şeyi kırdım. Bu kilit işaretlerine şimdi gidemiyoruz. Zaten şurada güzel bir yaratık var. Hiç sevmiyorum onu. Şimdilik bu kilitlere gidemiyorum. Maymuncuk istiyor. Maymuncuk da kaçıncı seviyede açılıyordu? Bayağı yüksek seviyede açılıyor ya maymuncuk. Bir saniye bakacağım maymuncuk ne zaman açılıyordu. Şurada bir yerlerde olması lazım. Aa, böyle şey olarak göstermiyor mu? Gösteriyordu sanki. Neyse, şuralarda bir yerde olması lazım maymuncuğun açılması. İleri seviyelerde oluyor. Ondan sonra bu eve gireceğiz. Bugün bu eve gireceğiz, temizleyeceğiz. Bu süreli kasaya bir bakarız. Eğer girebiliyorsak oraya da gireriz. Bir soru işareti var zaten. Oraya bakarız. Yaparız yani, bir şeyler yaparız. Zaten batı yakasına gitmeyeceğim. Batı yakasında kalabalık bir şey bizi bekliyor. Zombi sürüsü. Doğu yakasına gidelim. Orada hatırlıyorsanız bir boss vardı. Doğu yakasındaki boss'u keseriz bu bölüm. Gel hacı. Adam bana daha önce vurdu ya. Ben gerçekten beceremiyorum ya. Pişirelim. Görev olarak bizden domates çorbası yapmamızı istiyordu. Hemen buraya 3 tane domatesimizi attık. Hop, pişirdik.
Ha, pişir ve yeymiş. Yani canımız azaldığında direkt bir yere gidip pişirip yiyeceğiz. Okey, demek ki o iş öyle oluyor. Tamam. Sığınağın doğusunda bulunan tahliye bölgesine git. Ha, o ana görevimiz zaten. Bir de bu yan görev var. Canavar dirilişini durdur. Doğu kapısını açamıyoruz çünkü bunu temizleyeceğiz. Tamam. Şimdi bir çöp torbası istiyorum ben ya. Bir tane çöp torbası. Gel gel. Allah'ın belası. Bir tane çöp torbasından. Aa, şu eve girelim hadi. Şu evde bir şeyler buluruz galiba. Engellenmiş mi? Ha, yandan gireceğiz o zaman. Yani başka bir girişi varsa oradan gireceğiz. Abi canım bitti bile ya. 20 canımız var ya. Canımız gerçekten çok az. Bu odada bir tane şerefsiz var. Burada bir tane var. Bakalım bıçakla tek atabileceğiz mi? Hop, atamadık. Ama tek atmaya bayağı yakındık. Şunları bir parçalayayım ben hemen. Oku. Güney geçidi işte bilmem ne bilmem ne sayılı neymiş? Kararnamesi de kapatılmıştır. Ha, güneye hiç gidemiyoruz. Allah. Yıktım masayı. Belki de güneye şeyden gidiyor olabiliriz. Yani önce doğuya gidip doğudan güneye geçiyor olabiliriz. Bakalım, bilmiyorum ne olacak. Hadi şu eve girelim artık. Evin içinde bir radyo var. Burada iki zombi var değil mi? Tamam. Oh, bu sefer hasar almadım ya. Gel sen de gel. Çok az canım kaldı ya. Of. Neyse şu evi temizleyeyim. Ondan sonra şeye gideriz be. Araştıralım bakalım buradan. İşte yatak. Neyse şükür, buna da şükür. Artık koltukları falan da parçalayabiliyoruz. Bayağı bir şey yıkabiliyoruz. Aha lan, ihtiyacımız olan şey demir. Fırlatma bıçağını geliştirmek için 10 tane istiyor. Bunu da artık bilemeyeceğim yani. Bunu hala kıramıyorum. Tek kişilik yatakları kırabiliyorum. Çift kişilikleri kıramıyorum. Şu kütüphaneyi de bir kıralım. Kır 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 kır. Kanepeler. Aa, radyo var. Radyoya bakalım bu sefer bize ne söyleyecek. Oha, doldu mu üstüm gerçekten?
For those of you thinking of building your private underground shelters, I say this.
Dinleyelim. Kendi kişisel yeraltı sığınaklarını kurmayı düşünenlere iki çift lafım var. Bunun gerçekten komşularınıza yardımcı olacağını mı düşünüyorsunuz?
Is that really something that will help your neighbors? Or is it an act of pure selfishness?
Yoksa bunu tamamen bencillikten mi yapıyorsunuz?
Something that only a snake would do?
Bu bir yılanın yapacağı bir şey değil mi?
This is an automated recording sent from K23, the Crown Station.
Ya bu K23 de var. Tam şey bize söylüyor. Haklı. Yalan değil. Haklı. Ah, domates. Domatesi de alamıyorum tabii ki. Şurayı da araştırayım. Buradan da lastik parçası çıktı. Aha. Ocağı mı kırdım lan? Ha şey. Ocağın üstündeki şeyi kırdım. Tamam.
Bunları şimdi gelip toplayacağım ben yine. Şöyle parçalayalım hepsini de. Aa, bunu kıramıyordum sanki ben. Neyse. Kırabiliyormuşum demek ki. Aa, çok iyi. Aa, televizyon parçalamam lazım demek ki benim bu şeylerden almam için. Hemen gidelim, üstümüzü bir boşaltalım. Nerede kamp? Burada. Şöyle hepsini koy abi. Şimdi gidelim, geri kalanını alalım. Ver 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 ver. Aha, saksı. Bunlardan da seramik geliyor. Domates ver. Şu radyoyu da kır. Tamam. Ama bunun için yine mi yerim yok ya? Ciddi misin? Ya evleri işte temizlemek böyle uzun sürüyor. Şu materyal sıkıntısından, daha da materyal değil de yani envanter sıkıntısından birazcık uzun sürüyor bu işler. Ama neyse, sabır. Nerede kaldı? Şunu da yapalım. Ha, bu büyük masalara zarar veremiyorum ben. Şu tost makinesini de kıralım. Ha. Tamam. Bu ev de okey değil. Okey değil. Şunu da, lavaboyu da kırabiliyoruz. Tamam, şimdi okey. Klozeti falan kıramıyorum. Burada bir fotoğraf var. Oha, kırıldı lan. 24 XP verdi. Ha, bu sadece XP için. Tamam. Ev temizlendi. Şimdi bir gidelim. Hem can sağlığımız da olsun. Yatalım. Yatalım, yatalım. Çok karanlık ya. Ben bile görmekte birazcık zorlandım. Tamam. Uyu. 6 saat uyu bakalım. Ha, bu arada saate hiç dikkat etmemiştim. Ha, saat yazıyor mu o? Güzel dinlendin. Hadi bakayım. Bakayım saat yazıyor mu bir yerlerde? Saat yazıyor. Sabah 9.16'ymış. İkinci günümüze uyandık. Tek attık. Şimdi bir saniye. Oraya sonra gideceğim. Şu radyonun olduğu yere sonra gideceğim. Bu evi temizledik. Sığınağa gidelim hadi. Ay, süreyle kasaya gidelim. Bakalım kasada bizi neler bekliyor. Bu tamamıyla benim mallığımdandı. Ben bıçak atmaya çalıştım ve beceremedim. Gerizekalı ben.
Abi tam vuracakken kaçıyorum. Ayağa kalkınca vuruyor ya. Allah'ım yarabbim. Benim canım kaç olmuş ya? Benim canım artmış galiba. Buradan mı gidiliyor? Aynen buradan gidiliyor. Aa, kasa burada. Ama oraya nasıl çıkacağım? Şöyle şu kayanın etrafından bir dolanalım bakalım. Çıkabileceğimiz bir yer var mı? Çok zannetmiyorum ama oralara çıkabileceğimizi. Bizim sığınağın yanı zaten. Nasıl çıkacağız ki acaba oraya? Allah şu iki taşın arasından da geç. Şuna hasar verebiliyor. Aa, bunu kırabiliyorum. Şu an aldığımız %5 bonusla galiba birazcık daha verdiğimiz hasar arttı. Bir şey değil mi? Bu yaprakların arkasında bir şey çıkabilir. Şöyle bir aradan geçeceğimiz çatlak, çatlak falan çıkabilir dedim de çıkmadı. Ha, şunlardan bahsediyoruz. Şu mantar. Yani onları diyor toplayabilirsin diyor toplayıcıda da. Ne gerek var? Ananı satayım, ödüm patladı lan. Oh. Ne bu sefer güzel kullandım bıçağı. Tam istediğim gibi kullandım. Buna hala hasar veremiyorum. O kasaya bilmiyorum. Böyle tırmanma halatı falan mı yapacağız ilerleyen zamanlarda acaba? Şunu bir kır bakalım. Hasarı 90 yapmam lazım. Kırmak için. Bunu kırabiliyor muyum? Bunu da kırmak için 100 yapmam lazım hasarı. O zaman adam diyor ki şimdi çıkamazsın diyor buraya diyor. Boşuna diyor. Uğraşma diyor. Biz de eyvallah diyelim. Evet, burası için bir seviye kaldı. 5. seviyeye ulaştığımızda burada bir ağzımıza sıçacaklar gibime geliyor da hadi hayırlısı. Gidelim şu üstümüzdeki yaprakları bırakalım. Ha. Şuradaki, yani şuraya gitmeme isteğimi bir göstereyim size. Zaten oraya gidemedik. Oralar tamam. Yani sol taraf tamam. Şuraya da sonra gideriz. Batıya gideceğimiz zaman. Şu sağ tarafta şu evi, şu evi, şu evi falan şöyle şunları bir gezeriz. Botu keseriz. Yetişebildiği kadar artık yapabildiğimiz kadar. Bakayım buraya. Ne Allah'tan artık arkalarından tek atıyoruz da. Şimdi bir tane bıçağım var. Ve canım çok az. Ben bir gideyim geleyim. Evet, canımı doldurdum ve geldim. Orada ne var? Tüküren bir şerefsiz var. Şu sol üstte mi? Artık. Şunu bir okuyayım. Yuvarlanarak kaç diyor. Ah, ben bunu biliyordum. Teşekkür ederim.
Aa, sıkıştım. Güzel vuruyor ya. Adam gerçekten güzel vuruyor. Yani şu evi bir temizleyelim. Şuradan plastiğimi ver bana. Çöp kutusunda bakalım ne geliyor. Şu an şeye ihtiyacım var ya. İki tane lastik parçasına ihtiyacım var. Birkaç tane daha seramiğe ihtiyacım var. O seramik, yani o ihtiyaçlarımızda şey yapacağız. Levyeyi bir üst seviyeye çıkaracağım. O zaman galiba zombileri çok daha rahat dövebilirim gibime geliyor. Bilmiyorum artık. Aha, lastik parçalarını da buldum. Şunlar yanılmıyorsam bize lastik veriyordu. Hemen bir bakayım. Aynen. Buralarda kamp. Abi Allah'tan başka bir şey isteseydim keşke. Gerçekten burada kamp var. Ha, görev de var burada. Görev ne diyor? Bir tencere üret, herhangi bir yemek tarifi hazırla, fırlatma bıçakları üret. Biz bunları zaten yaptık. Direkt 1500 XP'yi tık geri ver bize abi. İşte bu kadar. Görev tamamlandı. Ödülümüzü alalım. Galiba hayır XP'leri verdi. Bura kilitli işte. Buraya basit maymuncuk istiyor. Basit maymuncuk da galiba şimdi görünür bir şekilde oldu. Neyse etrafını temizleyeyim. Klimayı kuramıyorum. Buralarda kırılacak. Ha, burada da bir kapı var. Burayı da. Bakın içeride radyo var. Bu radyoda büyük ihtimalle işimize yarayacak bir bilgi var. Araştırılacak bir şey yok veya yakında olmadığımız için şu dolap falan belki araştırılabilir. Ya bura kilitliyse işimize yarayacak bir şey var kesin. Yani garanti. Şunları toplayayım bir. Hatta bakın. Şöyle bir şey yapacağım. O kırmızı varille tahmin edeceğiniz üzere patlıyor. Ha, bunu alamıyorum. Şu tabela neymiş? Ananı satayım. Zombi var. Saldırma bana. Şuna bakarken saldırma bana. Sen de mi pizza istiyorsun? Böyle tek atarım ben adama, adam ol. 60 canavar öldürmüşüz bile şimdi. Boss'u buraya çekip burada bir öldürmeyi deneyeceğim. Bakayım becerebilirsem eğer. Eşyalarımızı koyalım şöyle. Oo, seviye atlamak üzereyiz ha. Orada kaldı eşyalar. Tamam. Evet, artık Boss'a gidebilirim bence. Çünkü hani evi, yani şu evin içinde loot yaparken gerek yok. Bunları gördünüz. Yapmayı gördünüz. İki tane bıçağım var. Ama önce Şu an şöyle tek vuruşluk can bırakacağım. Ondan sonra gerek bile yok. Bu boss birazcık kolay. Bakalım. İşte bu. Bunun en büyük dezavantajı kolları yok abi. Bize yakın dövüş vuramıyor. Sahte bekçi. Ama işte böyle şeyler yapabiliyor. Abi bıçağa baksana. Bıçak çok güzel hasar veriyor ya. Şimdi. Gel lan buraya. Aa, oraya kadar çekemeyeceğim onu galiba. Ay. Ananı satayım. Yoruldu. Şimdi gel bir son vuruş. Bu kadar. Oha, 700 XP verdi lan. Bayağı iyi verdi. Artık doğu kapısını açabiliriz. Bir sonraki bölüme doğu kapısını açarız. Bakarız oralarda neler var. Ve bu neymiş? Mavi göz küresi. Ne işe yarıyor ki sen? Aa, orak açıldı lan. Orak ne işe yarıyor acaba? Darbe emici. Bu kıyafet büyük ihtimalle. Şimdi dur. Şu üstümüzdekileri kaybetmeden şuradaki sandığa bırakalım bakalım. Efsanevi enderlik materyaller depolam bir tane. 10 tane varmış. Bir tanesini bulmuşuz. Olur. Güzel. Tamam. Ateşimizi yakalım. Yeni kamp yerimiz burası. Zaten bunun sol tarafında bakılacak tek bir yer kaldı. Başka bir yer kalmadı. Bir oturalım bakalım buraya. Allah'tan bosslar şey olmuyor. Tekrardan doğmuyor ateşe gelince. Neyse, hamal. Materyal taşıma yuvalarını bir arttırır. Bilmiyorum. Hayvan dostu hayvan yemleri tarifi açar. Hayvanlarla dostluk hayvanların senden daha az korkmasını sağlar. Şu an hala şehrin içindeyiz. Yani bu hayvan dostu kritik olabilir. Ama şehir içinde şu an daha hayvan görmedik. Yani fark ettiniz mi bilmiyorum. O yukarı çıkmaya çalıştığımız yerde duvarın arkasında bir geyik vardı. Yakın zamanda hayvanlarla karşılaşacağımızı zannetmiyorum. Canavarlara karşı yakın dövüş hasarını %5 arttıralım yine. Güzel. Hah, basit maymuncuk burada. 12. seviyede açılıyormuş. Basit maymuncuk. Abi bu kablolardan çok ihtiyacımız olacak ya. El feneri karanlığı aydınlatır. Ne kadar kritik bilmiyorum. En azından şimdilik değil. Darbe emiciler. Neymiş darbe emici? Kinetik enerjiyi dağıtarak zor manevraları daha kolay hale getirir. Yuvarlanmazı.
İyiymiş bu. Ve orak. Tek seferde çeşitli bitki ve çalıları biçebilen. Ne gerek var? Ben levyeyi geliştirme 15 tane seramiğe levyeyi geliştiririm yani. Şuradan göstereyim. Ay yok, 25 tane seramikmiş. Zaten bu evden veya diğer evden şey olur. Levye geliştirmeyi çözeriz. Aynen. Ha, buranın kapısı da kilitli kesin. Bu aşağıdaki eve de giremeyeceğiz. Ben şu alanı şöyle bir temizlerim. Tamamen hallederim. Yani şey oraya vakit öldürülen bir yer. Ama abi ben şurada takılı kaldım. Bak burada bir soru işareti var. Acaba buradan mı çıkılıyordu ya? Ben bir daha bir orayı keşfe giderim. Bakarım oraya. 5. seviye olduk. Bir sonraki bölüm o basketbol sahasının oraya gideriz. Oraya bir bakarız. Hani bizi ne bekliyor? O görev ne? Ondan sonra doğu kapısını açarız. Biraz doğuda şöyle bir gezeriz bakalım. Ora belki ormanlık alan olabilir. O zaman hayvan dostlarıyla şey olabilir belki. Yapmadığımız için pişman olabilir de. Neyse, hayırlısı olsun. 6. seviye çok rahat yükseliriz o zamana kadar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.